Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Akali alıyoruz. Bayağıdır Akali videosu atmıyorum.
Efendisi suikastçıdan korkacaksın.
Bir Akali gameplay'ımız var gibi sanki bu maç. Şimdi banları görüyorsunuz arkadaşlar. Bot lane'e Braum Samira pick dedik. Rakip Thresh Ezreal picklemiş. Kafa kafaya iyi oynayan kazanıyor. Samira çok güçlü bu arada ama e, çalıştırmayı bilene gerçekten kolay bir hero değil. Buff. Ya buff'lı bir hero şu anda. Güçlü bayağı. Jungle'a Rammus almışız. E, mid'e Akali aldık. Mid'de karşımızda arkadaşlar Karma mı olacak? Karma ya da Yasuo olacak. Ya da ikisinden biri top. Karma bizi counterlıyor bu arada. Karma W'dayken, sisteyken W'suyla bizi gösteriyor. O bir tık sıkıntı, canımızı sıkacak o durum. Ee, Amumu Jungle var. Amumu Jungle çok güçlü arkadaşlar şu an, biliyorsunuzdur. Top'a Sett pick dedik. Ee, Amumu'ya karşı oynamak bir tık zor oluyor fight'ları. Amumu gerçekten fark yaratıyor hero, e, team fight'larda. Bariyer giriyoruz abi Akali'ye. Bariyer girmek daha mantıklı. Ignite'lık bir işi yok Akali'nin. Çünkü e, zaten hasar konusunda problem yok. Ama dayanıklılık konusunda problem olduğu için bariyer girmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Size de öneririm. Karşımızda midde Yasuo olacak. Karma support, Thresh top lane yapıyor, yapıyor rakip. What the hell? Bizim jungle'da Ignite yok bu arada. Bakalım nasıl bir maç olacak. Yasuo'ya karşı agresif oynayabiliriz arkadaşlar. Yasuo buff'lı hero ama e, bilmiyorum ne kadar vurabilir. Erken oyun biraz güçlü, güçsüz aslında Akali'nin. Bayağı güçsüz. Erken oyunu beşe kadar dileniyor char. Koridorda çok zayıf. Bakalım nasıl bir maç olacak. Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Ve maçımız başladı. Arkadaşlar bu arada spora yazıldım. Bayağı ham ağrısı çekiyorum şu an. Yani oynamakta, telefonu tutmakta bile güçlük çekiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir ward atmak istiyorum. Gel bakayım buraya. Güzel, yakalanmadık dediğim anda totem geldi buraya.
Yolumu kendim açacağım.
Sağ çalıda da totem var. Solda da.
Hala akıllıca davranma şansın var.
Şöyle pasifini alamadım.
Evine dön.
Pasifini alıp geri çıkmam lazım. Pasifi vurmayacağım çünkü shield'ı var zaten.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Hasar yemek istemiyorum.
En zevkli kısmı bu.
iki level olduk. Hemen şu kuşları bir çekersek güzel olacak. Amumu gelmeden. Şu kuşları şöyle getirelim.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Şöyle pasifi vurdum. Bir daha vurdum pasifi ama gördüğünüz gibi pasif vuracağız diye takası kaybedebiliyoruz erken oyunda Akali ile.
Ayak uydur.
Oy, flash milash atıyor bu. Flash'ı atmasam ölebilirdim. Hiç riske atmadım. İşte dediğim olay bu. Erken oyun çok güçsüz abi Akali'nin.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Yani daha pasif oynamak gerekiyor. Bu kadar agresif yapmaya bile gerek yok yani erken oyunda. Hiç takasa girmesek daha mantıklı yani. Ya şu duvarın Akali'nin Q'sunu counterlaması kadar saçma bir şey yok.
Düşmanım da bol, bıçağım da.
Bak pasifim bariyerine gitti. Aha. Çok iyi lan. Gel bakayım buraya Yasuo.
Büyü yaptığımı sanacak.
Yat oğlum aşağı. <laughs> Çok iyi. Rammus'tan çok iyi gank geldi. Flash olmadığını pingledim.
Kaçmalıydın.
Adam işte oyunu takip edince bu kadar kolay kill çıkabiliyor aslında arkadaşlar.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Yasuo'nun flash'ı dönmeden kesmiş olduk. Bayağı word. O pırıltıyı da aldım.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Şu an çok güçlüyüm arkadaşlar. Bayağı bir agresif yapabiliriz. Öne geçirdi bizi Rammus. Ya Rammus'un bu gengi şu an bana oyunu taşıtacak arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Başka birini aldırsa bak şu an mesela denediği şey saçma. Böyle şeylere gerek yok.
Düşmanım da bol, bıçağım da.
O adam artık pasif oynayacak çünkü. Gel bakayım buraya Yasuo. Yat oğlum aşağı, ölmeyeyim lan. Of, bir daha vuruyordu kule ha.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Abi işte bu kadar basit bu oyun ya. Şu an bitti. Belki Yasuo'nun oyunu bitti. Bir de Yasuo buff'lı ha. Normalde birebir de keser bizi. Oo, ama çok iyi gank atmış. A D C'yi kestiler bizim.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Rammus ölmese iyi olur, güzel. Bu arada Karma tekrar nerf yiyor arkadaşlar. Ya Char nerf yemeye doymadı.
Kimse hızıma yetişemez.
Hala oynanıyor, ben anlamadım. Aha. Jungle da öldü yukarıda. Yasuo missing.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Yasuo'nun sesini verelim. Kimse yok. Bakın böyle mesela solo queue'da arkadaşlar S S veriyorum, tamam mı? Deli gibi S S atıyorum böyle. Normalde bir kere atmam yeterli hani. O kadar çok S S atıyorum ki artık şey doluyor, S S atma şeyi, sınırı.
Ayak uydur. Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Adam alttan ölüyor, tamam mı? Yazıyor ki S S nerede? What the fuck? Abi böyle bir şey yok ya. Çıldırıyorum var ya, oyunu kapatıp gidesim geliyor böyle bir durumda.
Kaçmalıydın.
Yolumu kendim açacağım.
Şöyle bir yana adım. Güzel, şimdi lane'i freezeleyeceğim abi. Üstümüze çekeceğiz adamı. Ondan sonra bir tur daha kesmek istiyorum. Ejderden, ejder öncesi. Ultimiz varken. Bakın şöyle hemen lane'i freezeledim.
Düşmanım da bol, bıçağım da.
O Yasuo şimdi açılmak zorunda farm almak için. Gel bakayım kucağıma Yasuo. O da farkında gelmiyor. Ama farm kaybedeceksin dostum. Yasuo yukarıya mı oluyor acaba?
Kaçmalıydın. Arkadaş edinmeye gelmedim.
Yasuo kayıp. Base attı galiba. Neyse burayı pushlayacağız. Lane bozuldu zaten. Ejder de çıkıyor. Hemen item alıp gelelim.
Yaptığımı sanacaklar.
O farm nasıl kaçtı lan? Abi Rammus ne yapıyorsun? Ejder öncesi what the hell, öldü adam. Şaka gibi.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Ejder öncesi gank atmaya çalışıyor lan. Zaten Ejder'de beni fightlatsanız kazandıracağım oyunu ya. Şu an var ya o kadar güçlüyüm ki bak. Bir item çektik ya şu Lich Bane. Şu an prime itemi Akali'nin.
En zevkli kısmı bu.
Direkt yok edeceğiz arkadaşlar ama fight'a girmemiz lazım.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
O rakip farkında bu durumu. Bu Amumu var ya harbiden çocuk akıllı. El, Alevi salıp direkt ilk kuleye oynadı çocuk. Harbiden helal olsun ya.
Yolumu kendim açacağım.
Şurada fightlasak oyun bitmişti arkadaşlar bu arada. O kadar güçlüyüm ki. Adam çok iyi bir kol geldi Amumu'dan. Top lane'de onu dinledi.
Kimse hızıma yetişemez.
Neyse şuradan plate alayım bari biraz. Yasuo da lane'den kaçtı zaten. Duramıyor artık karşımızda. Şuradan bir plate daha aldık.
Düşmanım da bol, bıçağım da.
Güzel. Burayı hemen pushlayıp base atmam gerekiyor. Canım az. Aha Yasuo geliyor. Gel bakayım buraya Yasuo. Ama canımız çok az ya. Abi canım çok az.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Bak şuradan eli yiyeceğim. Gel bakayım buraya. At oğlum aşağı. Çıkar lan beni buradan. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. What the hell, bu kadar nasıl vuruyor Liandry? Abi Liandry'ye öldüm. Şaka mı bu? Bu kadar vurması normal mi ya maskenin? Orada güzel outplay attık ama Amumu çok iyi takip ediyor oyunu. Bu Amumu harbi biliyor oyunu ya çocuk.
Yolumu kendim açacağım.
Neyse, yapacak bir şey yok. Shutdown Amumu'ya mı gittim? Amumu çok önde. Bu arada Thresh A D kasıyor. What the hell? A D Thresh normalde troll pick. Ama adam iyi durumda şu an. Ben anlamadım ya.
Hızıma yetişemez.
Adamlar trolleyerek bizi yenecek he. Bak şuraya Amumu gelebilir Blue'ya. Gel abi, şuraya bir face check gelirse direkt tek atarım. Abi bot lane ne yapıyor ya?
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Bot lane kaybetti. Rammus startta da Thresh yukarı gitmiş. Sett de yukarıda.
En zevkli kısmı bu.
Şurayı pushlayıp hemen Herald'a döneceğim. Yukarıda Sett de öldü. Yukarı giden ölüyor. Ben anlamadım. Jungle gitti öldü. Sett gitti öldü. Zaten bot lane ölüyor.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Bak şu mid'e vur hemen Herald'ı. Herald'ı mid'e vur. Abi Amumu her yerden çıkıyor. Keseriz lan bunu. Yat oğlum aşağı Amumu. Çok iyi oldu Amumu'yu kesmemiz.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Herald'da mid kuleyi açacağız. Bu mid kulenin açılması abi görüş avantajı açısından gerçekten önemli. Oo, ben öldüm mü? Bakayım. Vallahi öldüm. Abi bot lane buraya roamlamış ya. Lane'i pushlamak yerine. Bottan çok iyi move geldi mid'e. Burayı fazla uzattık. Burası my bad. Benim direkt çıkmam gerekiyordu buradan. Amumu'yu kestik. Mid'i açtık. Lane'i bile pushlamadan çıkmamız lazım. Rakip takım iyi move attı burada. O farmları temizleyin, mid'i açmasınlar.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Şu yön tuşuna bastım biraz önce, ilerlemedi char. Niye böyle oluyor ya? Ben anlamıyorum. Ba- Yeni güncellemeden sonra böyle bir şey oldu. Yön tuşuna basıyorum, ilerlemiyor bazen. Bütün skill'leri dodge'luyoruz yürürken.
Bana sadece bir silah, bir de hedefler.
Mid'i pushlayacak kimse yok mu ya? Mid'e dönmem lazım yoksa mid kule gidecek. Abi bir sal beni ya. Oraya girsem ölürüm direkt.
Arkadaş edinmeye gelmedim. Ayak uydur.
Üstümüze fena fokus var arkadaşlar. Şu fokustan kurtulmam lazım. Zaten YouTube nickini gören direkt fokuslanıyor ya. Oynadığın hero fark etmeksizin gerçekten sağlam bir fokus yiyorsunuz.
Daha iyidir.
Böyle tanınınca oyunda.
Yolumu kendim açacağım.
O bir tık oyun şeyini etkiliyor. Rahat oyun oynayamıyoruz yani. Scely de öyle mesela.
Şu an oyun bayağı zora girdi arkadaşlar. Bu oyunu nasıl kazanacağız bilmiyorum ama benim kill almam lazım bir yerlerden, yoksa şuna baksanıza, adamların hepsi mid'e geldi, mid'i pushluyor ya. Side'a gitmemiz lazım. Mid kuleyi açtık. Rakip üç kule aldı. Biz bir kule alabildik. Rakip oyunu bayağı açtı aslında.
Sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Kill'de de öndeler. Bak sete bak. Ejder çıkıyor. Set benim yanıma geldi. Lane pushlamaya. Gitsene tapı pushla.
Sanacaklar.
Abi ben anlamıyorum ya. Nasıl böyle bir... Bak hala geri çekil atıyor. Lan burayı pushla da ejdere gidelim.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Adam kuleye gidiyor. <laughs> İnanılmaz. Umarım fightlamazlar yukarıda.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Set gelmeyecek buraya. Rammus niye engage atıyorsun? Abi bunlar nasıl oyuncu ya? E bitti ki bu maç.
Kimse hızıma yetişemez.
Ya böyle bir şey yok ya.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Abi şu Sett'in yaptığı iş normal değil, tamam mı? Ee, bot lane'in ve jungle'ın ne yaptığını gördünüz mü? Rammus engage atıyor. Bot lane yakalanıyor. üç v beş fightlamaya çalışıyorlar. La bırak alsınlar daha ejderini de. Maçı kaybettiğimiz yer burası olabilir. Saçma sapan oyun oynuyorlar. Şimdi basmam bak, bırakmaları lazım o Herald'ı. O Herald'ı oynanmaz şu an. Adamlar önde.
Düşmanım da bol bıçağımda.
Bak troll team yazıyor Sett. Karşısında adam A D Thresh'le oyun taşıyor. Adam troll team yazıyor. Böyle bir şey görmedim ben ya. Adam karşısında bak A D Thresh'le oyun taşıyor.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Yasuo buraya gelmiş. Ben fight'e gidiyorum. Gelin buraya bakayım. Şu farmları hemen alalım. Şu bir, şu iki. Gel bakayım buraya sen de.
Yolumu kendim açacağım.
Şu üç. Yat oğlum aşağı lan. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Ah be, penta vardı var ya, şurada bir bariyerim olsa. Şu otuz saniye süresi var bariyerin. Eğer o bariyerim olsa penta arkadaşlar. Shutdown Yasuo'ya gitti. Var ya, buraya flank atmam o kadar muazzam oldu ki oyunu bir anda çevirmiş olabiliriz arkadaşlar burada. Ama tüm killer bende kaldığı için takım hiçbir işe yaramayacak yine. Ulan ya, pentayı alamadık. Yasuo bir tık geç gelse var ya şuraya pentayı almıştım bu arada. Anla ki moruk. Ne iş çıktı?
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Vallahi şu an var ya çok güçlüyüm. Beni fight'a sokarlarsa eğer yok ederiz arkadaşlar şu an.
Ayak uydur.
Hı hı. Ezreal ne yapıyor burada? Tek mi lan bu?
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Neyse midi pushlayayım. Onun arkasını göremiyorum. Karma oralardan bir yerden çıkabilir. Oyunu satarız. Evet, Karma da oradaymış. Ezreal ölsün. Çok iyi.
Düşmanım da
Adam Zhonya Monya basıyor. Baron, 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 baron. Hey baron. Abi şaka mısınız siz ya? Oha. O E'yi nasıl tutmadı ya? Çok kötü.
Sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ulan o E'yi tutsa var ya, üçte üçümüz vardı da. E'yi dodge'ladık. Hemen bot lane'i pushlayalım.
Nasılmış?
Sonra bir base.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Oyunu şu an var ya bir anda çevirdik arkadaşlar ya. Orada bir quadra çektik baba. Oyun direkt lehimize döndü.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Şimdi buraya ne alalım? Banshee Dua. Amumu çok önde çünkü A P arkadaşlar.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Karma çok, Karma iyi durumda. Ezreal da A P'ye de vuruyor. Hani hibrit char. Yani şu an bu rakibe en mantıklısı Banshee Dua, çünkü bir pasifine de ihtiyacım var.
Kimse hızıma yetişemez. Yolumu kendim açacağım.
Tek de defansif itemimiz bu olacak. Abi ne yapıyorsunuz orada? Ölsün lan o. Çok iyi. Rammus yok burada. Oo. Oraya gitsem.
Sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Rammus gel oynayalım lan buraya. Hadi oğlum hızlı gel. Hay duvarına var ya. Bak şuradan midi pushlayacağım. Alamayacaklar kuleyi şimdi.
Ayak uydur.
Bak şu yaptığım hareket çok önemli arkadaşlar.
Yolumu kendim açacağım.
İyi izleyin burayı. Adamlara bakacağız şimdi. Bak minyon yok. Mal gibi kaldılar orada. Aldılar yine de kuleyi ama bayağı vakit kaybettiler.
Düşmanım da bol, bıçağım da.
Oraya girsek ölürdük ya. iki ve dört. Aha.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Ya at oğlum aşağı. Oha sekiz yüz vurdum.
Kaçmalıydım.
Şu an bayağı iyi hasarım. E'nin ikinci gidişi sekiz yüz vurdu yanlış görmediysem eğer.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Şuraya bir ward atsak. Aha red'i alıyor. Oraya girsem oyunu satarım ya. Geri geri geri.
En zevkli kısmı bu.
Oraya girseydim var ya oyunu satmıştım arkadaşlar. Aha.
Herkes ölecek zaten.
Abi bu adam niye Zhonya basıp duruyor ya? Ölmeyeyim ya. Bu ne kadar C C yedim böyle. Thresh Yasuo komboya gittik. Benim engage atmam çok kötü oldu ya. Sete güvendim. Engage attım. Ya Braum ve Samira inanılmaz kötüsünüz ya kanka. Türk müsünüz bilmiyorum ama gerçekten bu kadar kötü oynanmaz ya bu eloda. Siz yani sizle maç kazanırsak vallahi çok iyi. Abi şu barona gidin, vermeyin şu baronu. O baronu verirsek oyunu kaybederiz. Benim hata yapma lüksüm kalmadı arkadaşlar. Artık hata yaparsam oyun gitti ya. Baronu aldılar. Şu an var ya, iyi def atamazsak hala F F veriyor. Şu an iyi def atamazsak Neşe oyunu kaybettik.
Arkadaş edinmeye gelmem.
Benim hata yapma lüksüm kalmadı. Oyunu kazanmak istiyorsam burayı bir tur daha pushlamam lazım seri bir şekilde. Umarım bana gelmezler.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum. Bay bay.
Burada bir base atalım hemen. Banshee bitti. Abi bana mı geliyorlar?
Yolumu kendim açacağım.
Kimse yok haritada, bana geliyorlar. Evet. Çok iyi. Buradan ölmeden çıkmam iyi oldu. Bayağı vakit kaybetti rakip şu an.
Büyü iyidir.
Abi yakalanmayın bak, adamlarda ne iş var? Kaç kaç kaç. O tutsa var ya.
Sadece bir silah, bir de hedef lazım.
O tutsa hepsi ölmüştü bu arada. Şu an herhangi bir fight başlangıcı oyunun bitmesi demek arkadaşlar. Bak sete bakın. Setin hareketlere bir bakın. Ya bu adam niye sürekli Zhonya basıyor? At oğlum aşağı. Bir bitkinlik yedik. At oğlum aşağı. İşte bu kadar abi bu oyun. Rakip fena sattı. Yanlış fight attılar ya burada. Baron buff'ına güvendiler. Setin o hareketlere rağmen biz burayı iyi kazandık vallahi.
Nasılmış?
Oyun biter burada. Vurun abi kuleye.
Yolumu kendim açacağım.
Engage at şuna. Engage atın, keseyim adamı hemen.
Malıydım. Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ve oyunun sonuna geldik arkadaşlar. Ya şu oyunu kazandığımıza gerçekten şaşırıyorum. Çünkü nasıl kazandık ben anlamadım bu oyunu vallahi. Siz yazın yorumlara arkadaşlar. Ben böyle bir maç görmedim ya. M V P almışız. Quadra kill on üç dört üç dörtte dört. Vallahi biz bu maçı nasıl kazandık bu bot lane'le ve setle ben çözemedim. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izleyenler, yirmi beş hasar vurmuşum bu arada. Buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer like atıp kanala abone olmayı unutmasın. Yorumlarda desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.